Onun elini, onu benim gibi sevme, sevme.
İyi akşamlar Seda Hanım.
Seda Hanım nasılsınız?
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Siz nasılsınız?
Hayırlı olsun diyelim 7.
Çok mersi, teşekkürler.
Çağlar Bey'in sahnesini izlemeye geldiniz.
Bir dakika düşmeyeyim, aferin.
Evet.
Elini uzat beni götür ha.
Neler
Tabii ben
Sağ ol.
söyleyeceksiniz?
sizin de.
Müstakbel
Evleniyor musunuz?
Dinleyeceğim,
eşinizle
Tebrik ederiz Seda
evleneceğim.
sahne alacak.
Hanım.
20 Mayıs'ta Fransa'da düğün tarihi alınmış Seda Hanım.
Hayır, Fransa değil.
Dün evlenecektiniz, öyle duyduk.
Fransa değil. Bırak, bırak.
Bırakma mı?
Bırak da. Bırak.
İstanbul'da bir düğün olacak mı peki?
Yok ya, ne düğünü çocuklar, gidip sessizce bir nikah yapacağız.
Yıllar sonra sizi evlenmeye ne
İşte
Hoş geldin abi.
ikna etti peki
Ayhan Bey,
Ne yapıyorsun?
Seda Hanım?
efendim.
Yıllar sonra sizi evlenmeye ne ikna etti?
8. kez.
Hayat seni yudum yudum içeceğim bak gör.
Bazı haberler çıktı. Çağlar Bey'in bir ilişkisi
Yeah, thank you.
Doya
olduğu, 4 yıl
Thank you.
doya nasıl da keyfini süreceğim bak gör.
sonra ilişkisini bıraktığı söylendi sizin için. Onunla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Kaderine bir armağan sunar gibi yaşayacağım kalbim. Hadi hoşça kalın. Seviyorum sizi.
Çocuklar şöyle çekin.
Nasıl bir evlenme teklifi geldi Seda Hanım?
Mutlu olun, mutlu.
Onu öğrenseydik bari.
Bazı haberler çıktı, onlara da bir açıklık
Haydi.
Ama
Ama
getirseydiniz.
kapanmıyor, kapanmıyor.
kapatamıyorum şekerim.
Hadi.
Çağlar Bey'in bir ilişkisi olduğu söyleniyordu. Sizin için bir gecede bittiği söylendi.